Evet arkadaşlar, e, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sufle yapacağız. Sufle için gerekli malzemeleri sayalım isterseniz. Burada iki yemek kaşığı kakaomuz var. E, bir çay bardağı yağ, ayçiçek yağı. Zeytinyağı kullanırsanız çok kötü olur söylemesi. Zaten daha önce zeytinyağlı kek yediğim için biliyorum. E, sütümüz var. iki bardak unumuz var. Bir buçuk bardak da şekerimiz var. Burada biz damla çikolata kullandık ama yani damla çikolata olmaz belki, yani tablet çikolata falan olur. Hiç fark etmiyor.
Sadece çikolata olsun yeter.
Aynen, Nutella falan da olur. Ondan sonra aynen.
seksen gram.
Ama seksen gram tahmini dört fincan için biz biraz fazla kullanacağız. Çikolatayı da seviyoruz zaten. Burada kabartma tozumuz ve şekerli vanilinimiz, vanilinimiz var. Hemen e, kekimizi yapmaya başlayabiliriz. İlk önce yumurtalarımızı e, karıştırma kabına kırıyoruz. Bunları çırpmamız gerekiyor. Şimdi şekerimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu e, keki yani genel kek yapımında en önemli püf nokta şekeri ekledikten sonra hiç topak kalmayacak şekilde karıştırmaktır. Yoksa güzel olmaz. Yani ağzınıza şeker falan gelir. Arkadaşlar şimdi e, şeker ve yumurtamız kıvama geldi. Arkadaşlar şu kıvamı elde ettikten sonra ve içerisinde şeker olmadığından, kristalize şeker olmadığından emin olma, olduğumuz zaman e, şimdi sıvılara eklemeye başlayabiliriz. Sıvılar da çok önemli değil. İkisini birden de ekleyebilirsiniz. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Biraz karıştıralım. Şimdi yağımızı ekleyelim.
İnşallah doğru yapıyoruz. Emin değilim. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Unumuzu böyle yavaşça yedirerek karıştırıyoruz arkadaşlar. Yoksa topak topak olabilir. Arkadaşlar şimdi unumuzu, her şeyimizi ekledik. Şimdi kakaomuzu ekleyelim. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi kakaomuzu ekledikten sonra güzelce karıştırdık. Şimdi vanilin ve kabartma tozumuzu da ekleyebiliriz. Sıralarını bilmiyorum arkadaşlar. Tam emin değilim. Hangisi önce, hangisi sonra. Kabartma tozumuzu da ekleyelim. Çok lan bu. Bitmedi. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Kabartma tozunun eşit dağılması önemli. Evet arkadaşlar, şimdi e, suflemizin hamurunu yaptık. Şimdi bu fincanları, bunları ekleyeceğiz. Aga yala şunu.
Videodayız oğlum.
Tam bir şey olmaz oğlum, yala yani. Bunu at. Gönder. Şimdi biz e, en alt kısmına bu sufle hamurumuzdan koyacağız. Ortasına çikolata ve tekrar üstüne sufle hamurundan koyacağız. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz kesin ama emin değilim.
Evet. <laughs>
Yani bunun için bir kaşık falan.
Bize güvenenler yapabilir.
Evet. Bir kaşık koyak. Biraz daha koyak. Hadi biraz daha. Seviyorum oğlum çikolatayı, ne yapayım? Bu arkadaşın üstüne tekrar biraz daha koyalım. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle güzelce kaynayan suyumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Beşinci sığacak mı?
Tam sığmazsa sonra yaparız, sıkıntı değil. Sonra
Oğlum sıkıntı ya. Benim için önemli lan. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? E, fincanlarımızı koyduğumuz suflelerimizi kaynar suyumuzun içerisine yerleştirdik. Bu bir iki dakika boyunca böyle devam edecek pişmeye. Ondan sonra kapağımızı kapatacağız. Kapağımızı kapatma kapatırken şu şekilde kapağımızı yapıyoruz ki terlemesini önlesin. Terledikten sonra burada oluşan su damlaları suflemize girerse kabarmasını önler. Evet arkadaşlar, sonunda bir şey başardık ve sufleyi yaptık. Bakın bakın bakın.